Burada bekliyorlar, evet. Ya
Ahmet, biraz geriye çek, geriden şey yapalım. Biraz daha geri.
evet.
Biraz daha geriden.
Hemen yardım vermek üzere geldi.
Diğer STK'ları da, evet.
Gitti.
STK'ları da buraya konumlandırdık.
Merhaba. Nasılsınız? Biz almayalım, şeylere verin.
Ahmet. Ahmet.
Hepinize hayırlı günler diliyoruz. Bugün Ticaret Bakanlığı kurmay heyeti olarak Hatay'a geldik. Değerli valimiz, milletvekillerimiz, Gümrük Dış Ticaret Bölge Müdürlüğü ekiplerimizle toplantılar yapıyoruz. İlk durağımız Cilvegözü Gümrük Kapımız oldu. Biliyorsunuz 8 Aralık 2024 Pazar günü Suriye'de yeni bir dönemin başlangıcı gerçekleşti ve 13 yıl kadar süren iç savaştan sonra Suriye'de artık yeni bir yönetim var. Devlet kuruluşları, kurumları yeniden oluşturuluyor. Türkiye olarak 910 kilometre sınırımız olan ve çok tarihi, kültürel, sosyal, ekonomik bağlarımız olan Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkilerde de yeni bir dönem başlamış oluyor. Bu çerçevede bizim 910 kilometrelik sınırlarımız içinde şu anda işler olan 8 tane gümrük kapımız var, gümrük müdürlüğümüz var ve bunun 3 tanesi Hatay vilayetimizde. Hatay ve şu anda bulunduğumuz Cilvegözü Türkiye'nin başta Suriye'ye ve Orta Doğu'ya, Körfez'e açılan en önemli geçiş kapısı noktasıydı. O yüzden bu yeni dönemde Suriye yönetimi ile de yeni yönetim ile de yakından çalışarak bu Türkiye-Suriye arasındaki geçişleri ve Orta Doğu'ya giden bu önemli uluslararası karayolu geçişini çok daha işler, etkin hale getirmek istiyoruz. Bu çerçevede 8 Aralık'tan sonra Ticaret Bakanlığı olarak bakan yardımcılarımız ve Gümrük Müdürlüğü yöneticilerimiz bölgede incelemeler yaptılar, ihtiyaçları tespit ettiler. Şimdi de değerli valimiz ve kıymetli milletvekillerimizle beraber yapılacak işleri yerinde birlikte görüyoruz. Zaten bu kısa dönem içinde Türkiye'nin Suriye'li olan gümrük kapılarında ilave personel takviyesi, donanım takviyeleri yaptık.
Yayladağ Gümrük Kapısı hizmete açıldı. Şimdilik yolcu geçişi için ama önümüzdeki süreçte de ticari geçiş için de söz konusu olabilecek. Cilvegözü en önemli gümrük kapımız noktasında Suriye ile buranın şartların iyileştirilmesi, genişletilme çalışmaları büyük önem taşıyor. Burada yerinde yaptığımız tespitler sonucunda inşallah faaliyetleri hızlıca başlatacağız. Geri dönüşler de hızlanmaya başladı. Biliyorsunuz onurlu, güvenli ve düzenli bu geri dönüşlerin hızlanması da yeni ihtiyaçları beraberinde getiriyor. Burada yolcu geçişleri için iyileştirme çalışmaları hızlanacak. Aynı şekilde Yayladağ Gümrük Kapısı'nda ve Zeytin Dalı Gümrük Kapısı'nda da çok sayıda iyileştirmeler yapacağız. Gerekli bütçe ayrılmaları buralara gönderiliyor. Birlikte yakın işbirliği içinde inşallah Türkiye ile Suriye arasındaki geçiş noktalarında her türlü modernizasyon ve iyileştirme çalışmaları gerçekleştirilecek. İç savaştan önce Cilvegözü Gümrük Kapımız daha yeni modernize edilmişti. Çok önemli bir geçiş noktamız. Ama yeni dönemde Türkiye, Suriye arasında ticaret, yatırım, yeniden imar çalışmalarında çok büyük bir ulaşım trafiği olacak. Biz de ülke olarak hazırlıklarımızı buna göre yapıyoruz ve hızlandırıyoruz. İhtiyaçlar ve yapılacak işler noktasındaki buradan aldığımız bilgiler ve önerileri en kısa sürede Ankara'da hükümet düzeyinde ele alacağız. Zaten bizim Ticaret Bakanlığı olarak Suriye konusunda bir masa kurduk ve bu masa düzeyinde çalışmalarımızı koordine ediyoruz. En öncelikli konularımız arasında Suriye ile ticaret, gümrük rejimi, yeni ticaret rejimi ve yatırımlar, müteahhitlik hizmetleri, yeniden imar gibi çalışmalar gündemimizin birinci sırasında yer alacak. Değerli valime, kıymetli milletvekillerimize ve bölge müdürlerimize teşekkür ediyorum. 40 bine yakın bir geri dönüş gerçekleşti. Ancak tabii orada biliyorsunuz Tabii şartları görmek istiyorlar önce. Türkiye'de okullarda çocukları okuyanlar var. Önümüzdeki haftalarda, aylarda geri dönüşler hızlanacaktır. İçişleri Bakanlığımız yeni bir uygulama başlattı. 6 ay içinde orada yerinde görme, şartları oluşturma anlamında 3 kez geçici olarak gidiş ve dönüş hakkı verildi. Bu da oradaki şartların oluşturulmasıyla geri dönüşlerin hızlanmasını sağlayacaktır. Biz 24 Aralık tarihinde bir genelge yayınladık Ticaret Bakanlığı olarak gümrüklerdeki geçişlerde ev eşyalarını, otomobillerini, zinet eşyası noktasında ve geri götürebilecekleri nakit para anlamında bu genelge ile de geri dönüşler noktasında Türkiye'de misafir konumunda olan Suriyeli göçmenleri rahatlattık. Bu genelge ile beraber artık rahatlıkla burada görebildiğiniz gibi ev eşyalarını, arabalarını da alarak yanlarında kendi ülkelerine geçebiliyorlar. Burada Allah razı olsun hizmetleriniz. Osman Yalın.